Herkese yeniden merhaba. Bu videoda bir geometri sorusu çözeceğiz. Dikdörtgen çevresi. Daha önce buna benzer bir soruda alan sormuştuk ve bu şekilde değişik parçalara ayrılmış bir dikdörtgenin parçalarının alanları arasındaki ilişkiyi bulmuştuk. Bu ilişki parçaların alanlarının çapraz çarpımları eşittir şeklindeydi. Bu videoda ise çevreler arasındaki ilişkiyi tabii ki varsa bulacağız ve çözümü elde edeceğiz arkadaşlar. Aslında aynı dikdörtgen bu. Daha önceki soruda kullandığım dikdörtgenle aynı dikdörtgen. Neyse, laf fazla uzatmadan çözüme hemen başlıyoruz. Çözümde yine denklem sistemlerinden faydalanacağım. Onun için parçalara değişik değerler vererek işleme başlıyorum. Mesela şuradaki AH uzunluğuma A, buna şuna diyeyim B, buna C, buna da D diyeyim. Denk olan doğru parça uzunluklarını yine yazacağım buraya. Burası A olacak. Burası da A, burası D, burası da D oluyor. Burası C, C olacak. Burası da B ve B olacak arkadaşlar. Şimdi birinci dikdörtgenime ben P1 diyeyim. Sağ alttan başlıyorum. P1, buna P2 diyeyim. Bu P3 olsun. Bulmak istediğimde P4 olsun. P4'ü bulacağım arkadaşlar. P1, P2, P3 verilmiş. Tamam. Şimdi bu denklemleri yazıyorum sırasıyla. Yani birinci dikdörtgenin çevre uzunluğunu yazacak olursak P1 eşittir 2 tane A artı 2 tane C. Neye eşitmiş? 12. 12. P2'yi de yanına yazayım. P2 eşittir. O da 2 tane A artı 2 tane D oluyor. P3'ü bunun altına yazayım. Sebebini aslında siz de göreceksiniz. P3 eşittir 2 tane B, 2 tane D olacak. 2 tane B, 2 tane D. O da eşittir 16. 14 pardon, 16 az önceki de, onu da unutmadan yazalım. 16 ve son olarak P4'ü bulmam gerekiyor benim. P4 2 tane B ve 2 tane C'den oluşuyor. Bu da soru işareti. Tamam, güzel. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Arkadaşlar şu P1 ile P3'ün toplamına dikkat edelim. P1 ile P3'ü ben şöyle taraf tarafa toplarsam bakın ne çıkacak. Şöyle taraf tarafa toplayalım. P1 artı P3. P1 artı P3 eşittir. 2 tane A var. 2 tane B var. 2 tane C var. 2 tane D var. Yani 2A artı 2B artı 2C artı 2D eşittir. 12 artı 16 24. 20, 12 artı 14 26. 26 yapıyor burası. Tamam. Şimdi eğer P2 ile P4'ün toplamı da buna benziyorsa ki aynısı olacak. Bakın gördüğünüz gibi taraf tarafa toplarsak şöyle.
Neden? Çünkü burada 2A, 2B, 2C ve 2D var yine. O zaman yazıyoruz. P2 artı P4 eşittir. Burada çıkarımımızı da artık yapabiliriz gördüğünüz gibi. 2A artı 2B artı 2C artı 2D yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sol tarafta da 2A artı 2B artı 2C artı 2D var. Sağ tarafta da aynı şekilde gördüğünüz gibi bu toplam var. Yani biz kısaca bakın artık çözümümüze de sonucumuzu da yazabiliriz. P1 artı P3 eşittir P2 artı P4 müş. Hemen buradan yazıyorum. P1 artı P3 26 eşittir. P2 de 16 idi. Ve P4'ü en son yazıyoruz. Buradan P4'ün arkadaşlar 10 olduğunu görürüz. 10 birim diyebiliriz. 10 santimetre diyebiliriz. Evet. Burada birim vermedik. Vermiş olsaydık ona göre yazacaktık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi P4'ü de rahatlıkla bulduk. O zaman buradan çıkaracak sonucu da yazalım şöyle. Eğer P1, P2, P3, P4 şeklinde parçalanmışsa bir dikdörtgen gördüğünüz gibi yatay ve dikey çizgilerle bu çapraz çevreler toplamı da birbirine eşit oluyor. Alandakine benzer. Alanda bu çapraz alanlar çarpımı birbirine eşitti. Çevrelerde de çapraz çevreler toplamı gördüğünüz gibi birbirine eşit oluyor. Evet, sorumuz bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.